Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere Adana'nın meşhur yarpuz çorbasını yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz: yarpuzumuz, nohutumuz, dövmemiz, buğday da diyen oluyor, yarma diyen de var. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası, bir soğan, baharatlarımız, pul biber, toz biber, tuzumuz, karabiber. Bu da sumak eşkim. Sumağın suyunu daha önceden ekledim arkadaşlar. 3 kaşık sumak eşkisini salsın diye erkenden ısladım. Hadi bize kolay gelsin. Yarpuzu size yakından göstereyim arkadaşlar. Dağ nanesi diye geçiyor. Bazıları dağ nanesi diyor. Bizim doğular pune diyor. Burada da yarpuz diye geçiyor Adana'da. Şimdi malzemeleri bırakalım. Şimdi soğanımızı doğrayalım arkadaşlar. Yarpuzlarımızı gelişi güzel. Şöyle çok küçük de değil, orta boyda doğruyoruz arkadaşlar. Kayıyor ya şuradan. Yarpuzlarımızı doğradık arkadaşlar. Şimdi yemek aşamasına geçelim. Soğanlarımızı ocağa aldık. Yağımızı ekliyoruz.
Soğanımız kızardı arkadaşlar. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası arkadaşlar ekliyorum. Ev yapımı olduğu için salçam biraz güneşte fazla kurutmuşum arkadaşlar. Yağda karıştırarak eriteceğiz artık. YouTube kanalımda biber salçası, domates salçası nasıl yapılır videom vardır, açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Salçamız kızardı. Şimdi nohutumuzu ekliyoruz. Ardından dövmemizi. Dövmemiz biraz fazla olduğu için hepsini eklemiyorum arkadaşlar. Baharatlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Pul biberi, toz biber, tuz, karabiber ekleyelim arkadaşlar. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Arkadaşlar önceden nohutla dövmemi yarı haşlama yapmıştım. Şimdi kaynayacak. Suyu katılaşması için, özleşmesi için kaynamaya bırakıyorum. Evet, tam kıvamında suyu katılaştı. Şimdi yarpuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Arzuya göre ekleyebilirsiniz. Ben bol yarpuzlu sevdiğim için biraz fazla ekliyorum. Yarpuz piştikten sonra sumağımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kapıyoruz. Evet arkadaşlar, yarpuzumuz pişti. Şimdi sumak eşkisini ekliyoruz. Siz isterseniz limon ekleyebilirsiniz. Ben sumağı daha sevdiğim için, sumağı sevdiğim için sumak ekliyorum arkadaşlar. Siz isterseniz limon ekleyebilirsiniz. Sumağımızı ekledikten sonra bir 5 dakika kaynadı. Şimdi yemeğimiz artık pişti. Ocağımızın altını kapayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi sunum zamanı. Bismillah.
Bol yarpuzlu seviyorsanız yarpuzu üstten ekleyelim. Gördüğünüz gibi rengi şahane, tadı efsane. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.